Selam tekrardan, ben Lavin. Bugün şöyle bin iki yüz yirmi dört lira gibi bir bakiyemiz var. Yine unuttuğum için kaydetmeyi <laughs> geç başlıyoruz. Bugün Sweet Bonanza çok vermeyecek gibi gösteriyor ama vermiyor gibi. Birlikte devam edelim istedim açıkçası. Şöyle yirmi iki elliden giriyoruz. Ee, yirmi çevrimden devam edelim birlikte. Verecek gibi ama tam olarak vermiyor. Sadece gösteriyor açıkçası. Ödeme yaparsa eğer bir, e, girersek, e, free spin'e çok güzel alırız diye düşünüyorum. Umarım sizin şansınızla tekrardan güzel bir <laughs> ödeme alırız dünkü gibi. Dün de çok güzel kazanmıştık. Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Orada da etkinliklerimiz oluyor. Güzel paylaşımlarımız da oluyor. Güzel elma. Yeşiller. Evet. Erik, erik, erik. Güzel. Erik istiyorum. Güzel. İki adet şeker atmadın mı? Kalp düşür. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Aşırı güzel oldu. üç yüz on altı lira gibi bir ödeme aldık. Çok tatlı oldu. Çevrim yaparken çok denk gelmiyoruz maalesef ki bunlara. Ah, bir tane daha şeker düşeydin iyiydi. Maviler olmadı, yine giremedik. Üzüm. Erik düş. Güzel. Şekerler. Yeşiller. Yeşil düş. Muzlar. Tamam. Üzümler. Üzümleri de birleştirseydim oradan güzel olacaktı. Hızlı spinden çevirelim şöyle yirmi tane. Sweet Bonanza'dan bugün alacağız ya. Alalım yani. Üzmesin bizi. Uzun zamandır girmiyorduk. Bir ekran veriyor, üç ekran vermiyor. Geç bakalım. Satın almadık mı ya bin liralık?
Yani çok alasım da var ama böyle de tatlı tatlı ödeme yapıyor, iştah getiriyor. Maviler. Erik, muz, erikler. Güzel tatlı tatlı ara ödemeler yapıyor ama bir tık daha güzel yapabilirsin aslında. Üzüm. Tamam. Erikler. Tamam. Şş, giremedik bir free spin'e. Ne yapsak, alsak mı ya şöyle? Hmm. Şunu kapatalım. yedi yüz liradan bir alalım. Belki belli olmaz. Genelde düşükten vermiyor ama verebilir. Muz düşür. Muz. Erik. sekiz x'te iyi idare ederiz başlangıç için. Güzel x'ler verse, güzel bir ekran yakalasak vurup kaçarız. Güzel on dört çarpan var. Da yani on dört çarpana da o ekran gelmesin. Ya üzüleceğiz galiba. Ödemiyor. Bir tık üzdü bu bizi. Yani aldığımızı ödemedi. Biz en iyisi şöyle otuzdan <laughs> devam edelim yedi liradan. Yok, bugün bizi mahvedecek ya. Belli oldu. Sweet Bonanza'ya her girdiğimde, e, bayağı umutlu oluyorum. Başlarda güzel ara ödemeler falan yapıyor. Sonra mahvediyor beni. on altı liradan Turbo Spin'le devam edeceğim ya. Pragmatic veriyor dedik. Sweet Bonanza ödemiyor. Oo, iyice kesti.
Nerik. Evet. Tatlı. Azıcıktan böyle, eee, diş gösterse artık hiç şeker atmamaya başladı. Mükemmel ya. Dolandırıldık bir tık gene. Her zaman kazanmak tabii ki olmuyor. Ama kazanınca da güzel bir heyecan katıyor insana. Genelde zaten, eee, çektiğimi geri yatıran biriyim. Kendim çok kullanan bir değilim. Oyun oynamayı sevdiğim için, vakit geçirmeyi sevdiğim için. Gene iki şeker. Çok boş ya. Eriyoruz. Baya baya eridik. Gider ayak yapmadım mı güzellik? sekiz liradan otuz çevrimle devam edelim. Karpuzları al. Yani yani. Bugün de böyle olsun diyelim o zaman. Gerçi bakiyemiz var bir tık daha. Henüz kaybetmiş sayılmayız ama genelde ben umutsuzluğa kapılıyorum belli bir raddeden sonra. Üzüm. Üzümler tekrar. Kötüsün be. Çok kötüsün. Düşür bakayım. İki tane daha şeker. Düşürmedin. Üzümler. Muz. Muz düşüreydim bari. Erik. Bıktık karpuzdan ha. Şeker istiyorum ya. Hadi bir tane şeker göndermedin mi? Göndermedin yine. Yaptın yapacağını. Tüh. Karpuz atıp duruyorsun da iki tane şeker daha atamadın orada.
Ee, ne yapacağız? Şöyle yirmi. Ödeme hiç yapmıyor değil, yapıyor ama, e, çok da işimize yaramıyor yani, eritiyor kasayı bir şekilde. Güzel, çok tatlı oldu. Çok güzel oldu. Erikler. Ha. Sürekli üç şeker gösterdi de devamını vermedi bize ya. Girseydik alırdık. Yani satın almadan devam edip zorlasaydım bir tık şansımız yüksek olabilirdi. Bir sigara yakayım. Bahtımıza şöyle on altıdan tekrar denemedik mi? Yüksek girince yüksek ödeme alacağımıza inanıyorum ki genelde öyle olur zaten. Güzel şekerler. Muzları vermedi, birleştirmedi orada. Elmalar. Oyunda tutuyor ama ödeme, çok yüksek ödemeler alamıyoruz. Bir giremedik ya free spin'e. Ukde kaldı içimde. Üzüm. Hadi bir tane. Tüh sana gerçekten ya. Yok mu son anda döndürmen? Bir tık. Yok gibi. dört liradan da çevirelim. Evet, bugün farmladık ama şansımıza bir ödeme alamadık. Olsun, daha güzel kazançlarımız olacaktır diye düşünüyorum. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.